WEACT projesi kapsamında yaptığımız yayınların bir yenisinde Avukat Meryem Birinci ile beraberiz. Avukat Meryem Hanım'la, e, başlayacağımız programa önce Meryem Hanım'a hoş geldiniz diyelim ve kendisini tanıyarak başlayalım isterim.
Merhaba, hoş buldum. Ee, Avukat Meryem Birinci ben. bin dokuz yüz doksan altı yılında Bayburt'ta dünyaya geldim. İlk orta öğretim ve lise eğitimi Bayburt'ta tamamladım. Bayburt Fen Lisesi'nde mezun olduktan sonra Erzincan'da, e, hayallerimin peşinden gidip avukat olmak için hukuk fakültesine gittim. Ondan sonra tekrar memleketime geri geldim ve kendime bir ofis açtım. Bu süreçte, e, akademik olarak da kadın üzerinden çalışmalar yürüterek hayatıma devam ediyorum. Aynı zamanda çevre hukuku ve çocuk hukuku alanında da çalışmalar yapıyorum sivil toplumda. E, ama Meryem'in hani lise, e, ilköğretim yıllarını böyle kısa geçince açı-, eksik kalmış gibi hissediyorum açıkçası ben.
Hı hı. Tabii.
Çünkü o dönemde, e, eğitimci bir aileden gelen bir, e, kadınım ben. E, çocukluğumdan itibaren, e, kırsal bir kesimde babamın hep eğitim, çocukların, kız çocukların okumasının ne kadar önemli olduğunu anlattığı bir evde büyüdüm. İster, ister istemez bu da benim hak savunucu, kadın hakları savunucu yönümü geliştirdi. Ve hep gerek yönetime karşı, e, gerek öğretmenlere, arkadaşlar için de arkadaşların haklarını savunarak geldim bir yerlere. Ve bence şu an adaylığı, adaylığımın gerçekleşmesi ya da kadın haklarını bu kadar savunmamın en temel şeyi ilkokulda, e, lisede gördüğüm baba figürü, anne figürü, hep destekleyici, aile desteklemesi çok önemli. Bu şekilde Meryem Birinci'yi böyle tanımlayabilirim aslında.
Eee, bizim Daktilo bin dokuz yüz seksen dört olarak Meryem Hanım'la tanışmamıza vesile olan bir WEACT projesi vardı. Kadın adayları destekleyen projesi de Meryem Hanım'la ve Meryem Hanım gibi aslında, e, siyasette, sivil toplumda etkili kadınlarla bir araya gelme fırsatı bulduk.
Evet.
E, açıkçası ben çok fazla eğitim demiyorum buna. Daha ziyade uzaktan gördüğüm kadarıyla, e, çalışkan, he-, hevesli, me-, meraklı, ilgili kadınlar bir araya geldiler. Biraz bunun fırsatı, bunun için bir, e, zemin oluştu diye düşünüyorum. Çünkü Meryem Hanım, e, biraz ben de söyleyeyim. Bu yayınlar sırasında sizin gibi kadınları tanıma fırsatım oluyor doğrusunu söylemek gerekirse. Burada zaten asıl önemli olan sizin gibi kadınların yan yana gelmiş olması diye düşünmeye başladım uzaktan bakınca. Ben bu projenin birebir katılımcısı da değildim. E, açıkçası şu, e, gördüğüm fotoğraf daha da etkili oldu. Siz, e, neler gördünüz bu WEACT projesinde? Nasıl geçti?
WEACT pro-, projesi gerçekten hayatıma çok güzel insanlar kazandırdı. Çok güzel kadınlar kazandırdı. Benim gibi kırsalda mücadele eden, siyasette olmaya çalışan kadınların en büyük eksiğidir. Kadın desteğini yanında görmek ister. Ne yazık ki aktif olan kadın sayımız çok az. Ama WEACT ile birlikte bir araya getirdiği kadınlar, e, yalnız olmadığımızı gösteriyor bize bu etkinlikler sayesinde. Ve istediğimde bir telefon uzağımda çok farklı portföye sahip, siyasi görüşe sahip, farklı bir, e, yapıdan, sosyo-kültürel yapıdan gelmiş ama aynı uğurda, aynı şeylerin mü-, mücadelesini verdiğimiz kadınlarla bir, bir araya gelmemizi sağladı.
Hı.
Bu sebepten dolayı çok kıymetli buluyorum. E, ayrıca e, eğitimler de açıkçası bana çok katkısı oldu eğitimlerin. E, gerek tanıştırdığı kişiler olsun, gerek hani siyasal slogan oluşturma mesela bu süreçte bana çok destek oldu. Kendi sloganlarımı, Bayburt'ta çok yaygın değildir belediye meclis üyesinin sloganlaştırması, bir şeyler üretmesi ama bunları yapmamıza vesile oldu. Çünkü tek kadın, birinci sıra kadın adayım. Kadınlar hep geri planlarda Bayburt'ta yer veriliyor. E, ama WEACT sayesinde, orada aldığım eğitim sayesinde kendime bir siyasi e, slogan oluşturdum. O süreci nasıl yönetirim, onu da oluşturmama destek oldular. Ve bir telefon uzağımda şu an adaylık sürecinde olan çok kıymetli arkadaşlar edindim. Başarılarını gördükçe gururlandım veya desteklemek için elimden gelen her şeyi yaptım. Kadınlarla tanışma fırsatı buldum.
Ee, Meryem Hanım, siz Bayburt'ta adaysınız ve e, şunu biliyoruz biz, e, mecliste e, neredeyse yüzde yirmiye yakın bir kadın temsilimiz var Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Yani yüz tane, en az altı yüz vekilin yüz kadarı kadın e, seçiliyor yani her dönem artık az çok. Ancak yerele döndüğümüz zaman belediye meclislerinde, hatta muhtarlıklarda, belediye başkanlıklarında bu oranın çok daha aşağılarda olduğunu görüyoruz. E, sizin bu konudaki fikirlerinizi almak isterim.
E, ne yazık ki Bayburt'ta bu oran daha düşük. on iki belediye meclis üyesi mevcut Bayburt'ta. Biri kadın sadece. İl Genel Meclisi'nde hiç kadın üyemiz yok. Çünkü kırsal daha köy kesimde oy verdiğinden dolayı ve kadının siyasete dahil olma oranının daha azlığından dolayı. E, bu da ister istemez kadın konusunun konuşlandığı ya da toplumsal hayatımızın konuşlandığı bir yerde kadının söz hakkı olmamasına sebebiyet veriyor. Ne yazık ki bir oranı da ya yıllardır siyaset yapmış, o mecliste durmuş ve hani artık kadın konusunda değil de o erkeklerle birlikte erkeklerin söz hakkı aldığında hani oyun boşa gitmesin diye çoğunluğa göre hareket eden bir hale gelmiş oluyor tek bir kişi olunca. Ama birkaç kişi olduğumuzda, eşit temsiliyet sağladığımızda veya kadının siyaset aktifliğini sağladığımızda kadınlara yönelik çalışmalar olmasını sağlamış olacağız belediyelerde. Bayburt'un en temel problemi göç problemidir. Ne yazık ki Bayburt göç veren bir şehir. İş olanağı sağlanmayan bir şehir. Çok güzel girişimci kadın potansiyelimiz olduğu halde kadınlarla birlikte çalışıyorum. Hani e, avukat olmamın bence en büyük avantajı bu. Kadınları birebir görebiliyorum. Her kesimde kadınları e, nasıl ihtiyaçları olduğunu, nasıl ticarete girmek istediklerini görebiliyorum.
Hmm.
Ama ne yazık ki şehir itibariyle gerek girişimcilik konusunda eğitimleri yeterli değil. Ne yazık ki hayat şartları, herkes belli eğitimleri alamıyorlar ama belediye de bunu desteklemiyor. Valilik de desteklemiyor. Böyle olunca potansiyeli olan kadınlar geri planda kalmış oluyor. Ama bu konular belediyede de konuşlanamıyor. E, ne yazık ki e, kendilerini temsil edecek kişiler bulunmuyor. E, bu da ister istemez kadının kırsalda daha kötü durumlarda olmasına sebebiyet veriyor. Ekonomik olarak daha zor koşullarda yaşamalarına sebebiyet veriyor.
E, bence eşit temsiliyetin en önemli katkısı kadının ekonomik açıdan olacak. E, benim her gittiğim yerde ilk söylediğim şey, belediyede kadın istihdamını kesinlikle arttıracağız. Aile yaşam merkezlerinde gerçekten sizin para kazanabileceğiniz şeylerde, konularda eğitim almanızı sağlayacağız ve girişimciliği arttırıp Bayburt'un çok güzel kültürel, kültürel turizmden para kazanma e, olanağı var aslında. Ve bununla ilgili hem fabrika hem de bu konuda fizibilite raporları çıkardık. Ama ne yazık ki biraz ranta e, müsait değil ya e, turizm veya e, kültür turizmi, e, tarih turizmi ranta müsait değil.
Hı hı.
Bu sebepten dolayı da belli başlı oturmuş siyasiler istemiyorlar. Ama kadınlar e, daha geleceğe dönük insanlarız biz. Belki bu yüzden bu kadar ranttan uzağız. Hani siz de bir erkeksiniz ama İlkan Bey kusura bakmayın, biz daha doğayı düşünüyoruz.
Hı.
Daha gelecek nesilleri düşünüyoruz. E, bu sebepten dolayı da rant değil, bizim önceliğimiz her zaman e, çevre, doğa ve gelecek nesiller oluyor. Bu sebepten dolayı işsizliğe çözüm bulabileceğimizi düşünüyorum. E, eşit temsiliyetin bu yönden de çok kıymetli olduğunu e, değerlendiriyorum ve Bayburt genelinde değerlendirdiğimde bir e, çevre problemimiz var bizim. Bilmiyorum daha önce hiç duydunuz mu?
Hı.
Bayburt'ta bir Çoruh Nehri var, geçiyor. Çoruh Nehri bir dönem nehrin ismi değiştiriliyor ve çay yapılıyor. Niteliği çaya çevriliyor. Aslında aynı akış debisine sahip olduğu halde hiçbir rapor düzenlenmeden ondan sonra çevresindeki yeşil alanlar katlediliyor. E, içine beton dökülüyor. Beton dökülmesi sonucunda gerçekleşen şey oradaki ekolojik katliam ve yapı değişiyor. E, daha sonra o rant e, dönemi değiştirdikten sonra e, rant dönemi değiştikten sonra da o e, tekrar Yıldırım Çayı'ndan Çoruh Nehri olarak ismini değiştiriyorlar. Ama ne yazık ki o Çoruh Nehri benim çocukluğumda beşinci sınıfta, altıncı sınıfta karşımda olan Çoruh Nehri değil artık. Ve kendi yatağını kazandırmamız gerekiyor.
Hı.
Bu sebepten dolayı da eşit, yine eşit temsiliyetin, kadının siyasette aktif olmasının bu konuda çok etkili olacağını düşünüyorum. E, çünkü gerçekten bu konuda mücadele eden kadınlara bakınca Bayburt'ta hep kadınların mücadele ettiğini görüyorum. Kadınların dillendirdiğini görüyorum. E, kıymetli olduğunu değerlendiriyorum ve gerçekten e, makro anlamda e, evet kadın temsiliyeti yüzde yirmi daha da artmaya başlayacak ama yerelde başlar eşitlik, muhtarlarda başlar. Bayburt'ta muhtar adayı kadınlarla iletişim kurduğumda en çok karşılaştıkları zorlukları anlatıyorlar. Kadın olmak. Ya bizim hayata bir sıfır resmen yenik başlıyoruz ve kadınız diye yenik başlıyoruz. Ee, bunun en büyük sebebi de bizim siyasette aktif olmamamız, sadece sivil toplumla bir şeyleri götürmeye çalışmamız diye düşündüm. Ve ben de artık siyasete girdim, eşit temsiliyeti sağlayacağım dedim ve dahil oldum bu sürece.
Evet, Meryem Hanım, açıkçası Bayburt'un sorunlarına değindiniz. Bayburt'un göç veren bir il olduğuna, Bayburt'un ekolojik, e, sıkıntılarına, Çoruh Nehri'ne, istihdam sorununa değindiniz. Bütün bunların yanında da, e, bütün bunlara sorun, çözüm olarak da kendiniz siyasete girdiniz. Siyasete girdikten sonra peki karşılaştığınız sıkıntılar, sorunlar, siz biraz bahsettiniz açıkçası muhtar adaylarının sıkıntılarından, sorunlarından. Kendi yaşadıklarınızlardan, kendi yaşadığınız sorunlardan, kendi veyahut da yaşadığınız olumlu, e, deneyimlerden de bahsedebilirsiniz aslında. Biz biraz sizin deneyimlerinizi de duymak isteriz Bayburt'ta.
Ya ben olumsuz bir şeyle karşılaşmadım açıkçası. Biraz herhalde avukatım diye.
Hı
Benim bulunduğum şehirde avukatlık cinsiyetsiz bir meslek. Ya erkek mesleği gibi gözüküyor ya. Avukat güçlü kadındır zaten. Onun hakkında çok kötü bir şey yapmayalım. Ona çok müdahale olmayalım. Hani taş koymayalım yoluyla bak- gözüyle bakıyorlar yoluna.
hı.
Bu sebepten dolayı bunda çok problem yaşamadım. Tepki de almadım. Hep güzel tepkiler aldım. E, çünkü aklıma koyduğum her şeyi yapan biri olarak gözüküyorum. Ben hiçbir zaman söz vermemeye gayret ederim. Söz veriyorsam onu yapmam gerekiyor. Ama bir şey istendiyse de bunun için elimden gelen çabayı yaparım. Bu yüzden çevremdeki insanlar bunu da bilir. Ee, olumsuz bir şeyle birebir karşılaşmadım ama kadın muhtarlara gittiğimde karşılaştığı şeyler olarak anlattıkları mesela. Ya Bayburt'ta hala mahalle kültürü olduğundan dolayı mahalle odalarında e, belli etkinlikler yapılır. Hani cenaze törenlerinde erkekler mahalle odalarında toplanır mesela. E, kadın muhtarım, muhtarımız için demişler ki mahalle odasına kadın nasıl girecek? Orası erkek dolu. Ben bunu duydum. Ya ne alakası var dedim. Ben her yere giriyorum. O neden girmesin dedim. Ya her yere girebilirsiniz. Kadın sonuçta. O kadınla birlikte işte e, konuştuk bunu. Hatta şey anlattı. Bununla çözüm üretmek için gitmiş kahvelerde oturmuş. Erkek kahvelerinde. Bakın ben burada oturabiliyorum. Demek ki mahalle odasına da müdahil olabilirim şeklinde. Ya kırsalda aslında biz kadınlarla ilgili çok e, komik şeylerle karşılaşıyoruz. Hani e, ne yazık ki e, kadını farklı yerden yıpratmaya çalışıyorlar burada. O da gücü yetebildiği seviyede ya da arkada ufak dedikodularla yıpratmaya çalışıyorlar. Benim birebir şahit olduğum ama ben e, çok beklemiyordum destek bazı böyle kesimlerden, köyde, kırsalda yaşayan insanlardan çok destek oldular. Böyle konuştuğumda sen aday mısın kızım? Adayım amca dedim. Ben sana oyumu vereceğim. Sen çok güzel konuşuyorsun ya falan dediler. Biraz herhalde çenemin düşüklüğü <laughs> onlara ümit verdi. Biz bunu aday yapalım bir şeyleri dile getirir diye. Bu şekilde güzel tepkiler aldım aslında ben.
E, açıkçası sizin gibi öncüler muhtemelen arkanızdan gelecek, e, diğer, e, gençlerin de, diğer kadın siyasetçilerin de muhtemelen gidecekleri yolları kolaylaştıracaktır diye tahmin ediyorum. E, Bayburt'un sorunlarına, e, açıkçası gerçekten, e, tek tek değindiniz ve, e, planlarınız var. Bay-, bayağı hazırlanmışsınız diye düşünüyorum. Yani, e, ekoloji sorunlarına ilk defa bu kadar yoğun değinen bir adayla karşılaştığımı söylemek zorundayım açıkça söylemek gerekirse. Yani Çoruh Nehri, Çoruh...
Çünkü Bayburt'ta dillendirilmiyor.
Efendim?
Ekolojik problemler çünkü Bayburt'ta dillendirilmiyor. Ne yazık ki dillendirmeyen bir kesim var. Ee, ve biz bunu sürekli dile getirmeye çalışıyoruz. Ee, ağaç, gerçekten ağaç bizim geleceğimiz. Ve e, yeşilliği yok ettiğinde Evliya Çelebi'nin e, yazılarına baktığımızda Bayburt hep ağaçlık yeri olarak nitelendirmiş. Karadeniz bölgesindeyiz ama şu an çorak bir yer. Ağaçlık değil. Ve olan ağaçların hepsi Çoruh Nehri'nin kenarındaydı. Artık onlar da yok. Yeşili bitirmek demek o şehri bitirmek demektir aslında. O şehri yok etmek demektir. E, ama biz şehrin doğasını koruyarak var olabiliriz. Ben adaylığımdan önce de bu konuda çok konuştum her yerde. Bu yüzden de adaylığımda biraz daha hazırlıklıyım bu konuda, cevaplar verebilecek nitelikteyim yani.
Hı hı.
Eee, açıkçası Bayburt'un, eee, biz gerçekten de doğasıyla öne çıkmasını beklerdik. Yani do- doğası öne çıkması gereken bir şehir Bayburt. Eee, dediğiniz gibi ekolojik, eee, meselelerin, eee, yani gittiği zaman geri dönüşü kolay değil. Ekolojiyi tekrar toparlamak kolay iş değil. O yüzden de çok önemli. Değindiğiniz şeyler de çok önemli ve, eee, ş- şeylerden bahsettiniz. Özellikle istihdam konusundan bahsettiniz. Bayburt gibi şehirlerde, Türkiye'nin küçük şehirlerinde, eee, kadın girişimcilerin, eee, küçük, eee, işletmelerle beraber, eee, göç meselesinde çözüm olabileceğinden bahsettiniz. Eee, bunlar da çok önemliydi ve yerelde, eee, bu küçük girişimciliklerin önlerinin açılması gerekiyor. Siz belediyenin istihdamdaki, eee, rolünden, burada kadınların alacakları paylardan da bahsettiniz açıkçası. Eee, doğrusu, ııı, çok donanımlı olarak geliyorsunuz. Kendi adaylığınızı, eee, yarattığı bir heyecan da demek ki Bayburt'ta var. Eee, biz buradan, eee, şöyle söyleyeyim, Bayburt gibi şehirlerdeki yerel heyecanları takip etmek gerekiyor. Pek, eee, belki genel siyasetin biz, eee, heyecanı içerisinde oraları yeterince göremiyoruz. Sizin sayenizde biraz Bayburt'tan da haberdar oluyoruz. Bayburt'ta peki seçimler nasıl gidiyor sizce şu anda?
Ya Bayburt'ta seçimler ne yazık ki Bayburt'ta ya Türkiye genelinde bir algı vardır ya. Bir kişiyle yarışıyoruz aslında hepimiz.
Hı hı.
Ee, yani iktidar partisinin karşısında e, mücadele etmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Ya Bayburt'ta biraz kırsal bir kesim ve işsizliğin olduğu bir yer.
Hı hı.
Sürekli iş, e, göç veriyor. İş için insanlar başka şehre gidiyorlar. İş imkanından faydalanmak istiyorlar. Bu sebepten dolayı e, genelde iktidar yanında, böyle şehirler hep iktidar yanında olmak ister. Çünkü zaten başka ihtimali yok.
Hı hı.
Karnını doyurmak için, iş bulabilmek için buna mecburdur. Yani başka bir işe iktidarda, başka bir parti iktidarda da olsa onu destekleyecektir böyle şehirler. Ne yazık ki. Ee, ama gerçekten çok güzel e, muhalif e, olan ya da bizim görüşlerimize, bize çok kıymet veren insanlar var. E, işsizlik konusunda farkında, bizim burada çözümler ürettiğimize, farkında olduğumuza ve Bayburt'u geliştirmek istediğimizin farkında olan insanlar var. E, bunun çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Zaten onların destekleriyle bir, bir şeyler, bir değişimler yapabileceğimizi düşünüyorum. E, bu şehrin en temel problemi işsizlik. Ama çok uzun bir süreç bunu sağlamak için. Yani ben mesela e, sahada konuştuğumda da evet fabrika açmak çok mantıklı ve var. Fizibilite raporu da oluşturduk. Ama e, sadece bir fabrika vaadiyle başlanmaz bir şehirde. Tek başına fabrika getirilmez. Ya, bu şehire gelen doktor burada durmak istemiyor mesela. Bir doktorun Bayburt'ta ıı, as, asgari görev süresini tamamladıktan sonra gitme hızı bir ay. Görev süresi doluyor ve hemen gidiyor. Neden? Çünkü sosyal alanı yok. Ya bizler için, benim yaş grubum için, benim e, çoğu lise arkadaşım, fen lisesi mezunuyum. Çok kıymetli yerlerde arkadaşlarım var ama e, Bayburt'ta yaşamak istemiyorlar. Bayburt'ta durmak istemiyorlar. Neden? Çünkü sosyal imkanları yok. Evet, işsizlik bu sosyal imkanları da kısıtlamış oluyor. Hem sosyal e, imkanları arttırarak hem iş olanaklarını arttırarak bu şehre bir şeyler katabileceğimizi düşünüyorum. Böyle yani olacağı kanaatindeyim.
Hı hı. Şu an sizin, e, Peki bu siyasette kendi partinizdeki deneyiminiz nasıl gelişti? Partiyle olan ilişkiniz, partiyi nasıl buluyorsunuz? Biraz partinizden de bahsedebilir misiniz?
Ben aslında sivil toplumdan geldim. Ee, kadın hakları savunucusu olarak çıkmıştım ilk yola.
Hı hı.
Ama baktım ki yerelde, evet büyük şehirlerde kadın hakları sivil toplumla çok güzel siyaset yapılıyor. Ama yerelde siyasi parti üzerinden siyaset yapmanız gerekiyor. Bu süreçte Deva Partisi'ni zaten takip ediyordum. Gerek tüzük anlamında, gerek de ya çok ince nüanslardır ama kadın kolları yok mesela. Eşit temsiliyete çok önem verir mesela. Bu gibi e, tüzüğü eşitlik üzerine kuruludur. Kadın kotasını gerçekten güzel bir şekilde uygulayan bir partidir. Bu gibi sebepler beni e, ister istemez Deva Partisi'ne yönlendirdi. E, partiye dahil olduktan sonra gerçekten e, kadını destekleyici bir e, genel başkan ve yönetimle karşılaştım. E, bu da buradan, Deva'dan aday olmamın en büyük sebebi oldu tabii ki.
Hı. Kadınların, e, siyasette, e, yerelde daha çok temsil edilmesi gerektiğinden bahsettik ve, e, şöyle söyleyeyim Meryem Hanım, ben bu yayınlar sırasında, e, çok sayıda muhtar adayıyla da beraber yayın yapma fırsatını buldum. Muhtar adaylarında da şunu görüyorum, muhtar adayları kendi ailelerinden başlıyorlar neredeyse bu işlere. Muhtar adayı olan kadınlar sınıf annesi oluyorlar, okul aile birliklerine gidiyor, giriyorlar. Arkasından okullarıyla, çocukların okullarıyla ilgilenen kadınlar bir yerden sonra işi daha da büyütüp mahalle muhtarlığına aday olmuşlar. Birkaç defa öyle örnekle karşılaştım. Benim için çarpıcıydı. Ee, benzer şekilde siz, e, Bayburt'un doğasına sahip çıkma adına, e, bir inisiyatif almışsınız. O çok net bir şekilde gözüküyor. Bayburt'un doğasına, Çoruh Nehri'ne, onun etrafındaki nehrin havzasına, e, Bayburt'un ağaçlarına sahip çıkan bir insan olarak şu an daha da ileri gidiyorsunuz. Bayburt'un, e, siyasi temsilcisi olmaya, olmak için yola çıkmışsınız. E, kadınlarda bu, e, sahip çıkma duygusunun yoğun olduğunu düşünüyorum. Ne dersiniz?
Kesinlikle. Ya bunun sebebinin biz, bizim daha e, gelecek odaklı olmamızdan kaynaklandığını düşünüyorum.
Hı hı.
Hani anı kurtarmak değil, rant değil de bizim daha gelecek nesilleri düşünerek hareket ediyoruz. Yani gerek mesela e, kadın muhtarların vaatlerine baktığımızda da ya da kadın adayların, belediye başkanlarının ilk vaatleri yeşilliklerin arttırılması, çocuk parklarının arttırılması. Neden? Çocuklar bizim geleceğimiz. Onların e, gerçekten travmasız, rahat enerjilerini atabildikleri bir parklarda büyümeleri bizim geleceğimizin daha olumlu olmasına sebebiyet verecek. Yani en temel sebebin, sebebin kadınların gelecek odaklı olmasından kaynaklandığı kanaatindeyim. Zaten dünya örneğine de baktığımızda aslında yeşili koruyan, eşit temsiliyetin olduğu, kadınların, erkeklerin rahat yaşayabildiği şehirlerin hep yöneticilerinin ya da söz hakkı olan kişilerin hep kadın olduğunu görüyoruz. Ya dünya örneğinde de aslında kadınların siyasette olması o şehrin çağ atlamasına, ilerlemesine ve sebebiyet veriyor. Bunun biraz bizim doğamızdan kaynaklandığı kanaatindeyim ben.
Açıkçası, e, Bayburt'taki siyaset De ve siyasetin dağılımını da anlattınız bize. İktidarın Bayburt'taki gücünü, buna karşı muhalif siyasetçilerin Bayburt'taki, e, Bayburt'ta adım adım sizin gibi, e, öncülerle nasıl güçlendiğini, ö-, çözüm önerileriyle halkta nasıl karşılık ma-, makes bulduğunu anlat-, anlatmaya çalıştınız. Bunun yanında kadın siyasetçi olarak, e, kendi, e, kendi bakışınızı ve sizin dışınızdaki kadın siyasetçilerin bakışlarını bize aktardınız. E, Meryem Hanım çok teşekkürler. E, Bayburt için ve kendi siyasi geleceğiniz için, e, ayrıca eklemek istediğiniz, e, hususlar varsa onları da alalım ve yayını yavaş yavaş sonlandıralım istiyorum ben.
Yayın için çok teşekkür ederim. Çok güzel bir yayındı. Ee, gerçekten güzel konulara değindik. Ee, Türkiye'de, Bayburt'ta, tüm şehirlerde eşitliğin sağlanmasını temenni ediyorum. Bu seçimlerin, iki bin yirmi dört seçimlerinin, yerel seçimlerin, e, ülke için bir dönüm noktası olmasını temenni ediyorum. Artık eşit temsiliyetin olduğu, kadınların siyasette aktif olduğu ve, e, bir yerlere getirebildiğimiz, şehirlerimizi güçlendirebildiğimiz bir, e, seçim olmasını temenni ediyorum. Teşekkür ederim sizlere de.
Biz teşekkür ederiz. Bugün Bayburtlu genç bir kadın siyasetçiyi daha tanımış olduk. Meryem Hanım çok teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere. Daktilo bin dokuz yüz seksen dört'ten iyi akşamlar.
İyi akşamlar.